Hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. L G S ve Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Şimdi bugün evet sizlere güzel bir haberim var gibi. Tam kesin değil ama aklımdaki şu planı sizlere paylaşmak istiyorum. Planım şu arkadaşlar, sizlerle beraber sizlere bir online sınav yapabilmek. Online deneme, L G S denemesi. Bunu yıl içerisinde birkaç kere yapmayı planlayacağım. Eğer olabilirse, yapabilirsem, becerebilirsem, o kadar becerikliysem. Şimdi öncelikle sayısal ve sözel olmak üzere iki oturum oluşturacağım ve bu online olacak. Bunu online bir şekilde ulaşabileceksiniz. Önünüzde sorular gelecek, tık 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 çözeceksiniz, işaretleyeceksiniz. Ve ben bu şekilde analizler de yapacağım. Süremiz olacaktır. O süre içerisinde başlatacağım. Süre sonunda tamamlayacağım. Bir daha girme hakkın olmayacaktır. Sonra sayısal kısma gireceğim. Sayısal süresini başlatacağım. Sonuna kadar devam edeceksin. Sonunda bitireceğim. Bu şekilde ilerleme yapacağız. Bunu canlı yayında, YouTube'da ben de canlı yayında olacağım. Ee, canlı yayında açacağım. Pomodoro gibi düşünün. Süre başlatacağız. Sizler de bu şekilde online bir deneme oluşturacaksınız. Bakalım Yenilmezler, yani YouTube kanalımız neler yapabiliyor? Bunu ölçmek adına. Anlaşıyor muyuz? Söz vermiyorum. Bunun kesinliğini de yani bugün içerisinde çalışacağım biraz. Yani yapmaya çalışacağım, planlamaya çalışacağım. Yapabilirsem YouTube kanalında, YouTube, Instagram kanalımızda haber veririm. Yani onları da takip etmek için bunu kaçırmamak adına bu haberi L G S Hocam iki maile oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve orada bazı bilgiler de paylaşıyorum. Güncel bilgiler de paylaşıyorum zaten. Orayı takip edebilirsiniz Instagram sayfası kullanıyor iseniz. Peki bugün konumuz şudur. Sizsiniz. Sizin aslında bazılarınız için diyorum. Bazılarınız için, bazılarınıza var ya eyvallah diyorum ya, muhteşemsiniz. Ama bazılarınız için şunu söylüyorum. Yeter be. Yeter oğlum ya. Bu ne tembelliktir. Bu ne gevşekliktir. Ya yazıyorlar hocam ya işte ya, ya işte şu üç gün tatil ya dinlenelim hocam ya. Ya bak ben sana bir gün verdim. Eyvallah bak bir gün verdim. Tamam e, ikinci günü isteme, üçüncü günü niye istiyorsun? İsteme bunları benden. Çünkü bunları istersen dördüncü günde gelir arkasına, beşinci günde gelir, altıncı günde gelir. Tembellik bulaşıcıdır ve tembellik sürük. Yani ne deniliyor ona? E, sürekli devam ettirir insanı. Çünkü alışırsın. Çünkü güzel bir şey tembellik. Uyumak var, yemek yemek, uyu, yemek ye, eğlen. Üçü. Mis. Değil mi? Hayat mis. Hayat bundan ibaret değil arkadaşlar. Yemek, içmek, eğlenmek. Bu hayatın ihtiyaçları. Bütün amacın bu olamaz. Anlaşıyor muyuz? Mesela ben. Ya bakın bayramda üç günlük bir tatil var. Hatta ara tatilin tamamını düşün. Ya, yani şey için Nisan ara tatilin tamamını düşün. Uzun bir süreç. Orada bir kendime planlama yapabilirdim. Giderdim bir tatile. İmkanım var mı? Var. Ama ben şunu düşünüyorum. Benim amacım bu değil ki abi. Yani geleyim buradan para kazanayım, gideyim oralarda yiyeyim amacım değil. Amacım şu benim. Sizlere bir şeyler kazandırabilmek. Eğer burada ihtiyacınız varsa, baktığımızda sınava bir ay kalmış. E bu süreçte ben seni niye bırakayım? Yani ben gidip orada tatil yaparken sen burada çalışman. E, ya benim amacım dışında.
Yani para kazanmak bana mutluluk vermiyor. Tabii ki beni motive ediyor. Tabii ki işlerime biraz daha e, kuvvetli sarılmama tabii ki etki ediyor ama amacım o değil arkadaşlar. Amacım sizlere faydalı olabilmek. Ben bu doğrultuda çalıştıkça zaten para da kazanabiliyorum. Para da kazanılıyor. Amacımız karşısı, karşılığında. O yüzden ben sizden şunu istiyorum. Bakın, bazı insanlar ki bunların ilk birincisi ailenizdir. Sizin için, sizin geleceğiniz için çalışırken, gayret ederken, fedakarlık yaparken, tatilinden, uykusundan fedakarlık edip gelip sizlere bir şeyler anlatmaya çalışırken, kurban olayım ya, bu senin geleceğin yahu. Ya sen bir kendi geleceğin için, kendi geleceğini hiç mi düşünmüyorsun? Yani sen bu kadar mı kendin için değersizsin? Sen seni bu kadar mı az seviyorsun? Sana söylüyorum ya, sen kendini bu kadar az mı seviyorsun? Kendini geliştirebilmek adına. Hocam ben yatayım, eğleneyim, eğleneyim, yiyeyim. Bu hayat bundan ibaret değil arkadaşlar. Bunu anneniz veya babanız da yapabilirdi. Ya çocuğu dershaneye yollamayak, ne yapak, o parayla yiyek, eğlenek, denize gidek, tatil yapak. Ya işte özel ders mi? Ya özel derse de gerek var, onun parasını yerdik, eğleniriz, gezeriz. Bunu diyebilirlerdi. Öğretmenleriniz, ya işte ben bugün yatayım ya, mesaj atmış sorusunu çözeceğim falan. Gerek yok diyebilirdi ama demiyor. Niye? Senin güzel geleceğin olsun diye, güzel yerlere gel diye, bir adım ileri git diye, kendini geliştir diye, kendinin e, büyü seviyesine çık diye yapıyor bunu. Ama sen kurban olduğum, bakın sözüm meclisten dışarı, bazı öğrenciler vardır muhteşem çalışıyorlar, onlar üstüne alınmasın lütfen. Güzel, gayretli bir şekilde çalışanlar vardır. Ben hedefi olup isteyip tembellik yapanlara sesleniyorum. Ve bunun sayısı çok fazla arkadaşlar maalesef. Maalesef sayımız çok fazla. O yüzden kendimize gelmek zorundayız. Ya Allah aşkına ben velilerle görüşüyorum. Çok fazla özel derse gidiyorum. İşte online eğitimler var. Biliyorsunuz ki öğretmeniz yani. Bir sürü velilerimiz oluyor. Velilerle iletişim sağlıyoruz. İnanın üzülüyorlar arkadaşlar. Cidden üzülüyorlar. Ya ben olsam mesela, kendi adıma konuşuyorum. Benim bir kızım olsa, bir oğlum olsa ben de üzülürüm abi. Yani şöyle düşünüyorum ya lan ben işte yemiyorum, içmiyorum, gezmiyorum. O kadar her şey maddiyatlı, para durumu sıkıntılı. E ben yatırım yapıyorum. Yani zaten en güzel yatırım çocuğa yapılan yatırımdır fakat işte e, e bakıyor, e ben o kadar dershaneye yolluyorum, işte bir sürü ilgileniyorum, bir sürü işler yapıyorum. Ama çocukta bir enerji yok yahu. Üzülüyorlar arkadaşlar. İnanın üzülüyorlar. Ya kurban olayım, tamam sen kendi geleceğini düşünmüyor olabilirsin belki. Ben şu ananın babanın yüzünü güldürebilmek için şu bir, bir ay asıl ya. Ya şöyle söyleyeyim, Allah göstermesin bak, Allah göstermesin. Ya yarın annen bir hasta olsa, ne bileyim bir bir şeyler yaşasa mesela moralin nasıl olur? Canın çok sıkılır değil mi? Yani çok üzülürsün. Abi çok şükür ananız, anneniz, <laughs> ananız ne ya tabii. Anneniz var, babanız var. E şimdi baktığımızda e, çok şükür yani birçoğumuzun da durumu yani çok kötü durumda olanlar yok mesela. Örnek veriyorum. Yani bir test kitap alabilecek durumları olanlar var mıdır? Yani tabii ki de vardır. İstisna olarak tabii ki durumu kötü olanlar vardır ama genele, genel olarak hitap ettiğimiz için, genele konuştuğumuz için şimdi ders çalışma imkanımız oluyor. İşte ne bileyim e, kendi evimizde rahat bir şekilde çalışabiliyoruz. E, imkanlar doğrultusunda yani eskisi gibi, eskisi gibi durum yok yani onunla karşılaştırdığımız eski durumlar yok. Yani sizin açısından, açınızdan söylüyorum. Çünkü aileniz sizlere her imkanı sağlamaya çalışıyorlar kendi imkanları doğrultusunda. Doğru mu? Doğru. Belki de ne bileyim adam yani çok ağır şartlar altında çalışıyor. Örnek veriyorum işte dershane parasını veya işte bir özel ders parasını e, yetiştirebilmek adına işte hafta sonunda çalışıyordur belki. Yani işte ben şu hafta sonunda cumartesi pazarda boş durmayayım da çalışayım da bari şu çocuğa bir şeyler katayım şeklinde düşünüyordur. Bakın arkadaşlar sizler görmüyor olabilirsiniz bunları ama biz dışarıdan çok rahat görüyoruz. Çok fedakarlık var. Sizin için çok çalışanlar var. Sizin için fedakarlık edenler var. Ne olursunuz ya. Ya oturun siz kendiniz için lütfen bak kendi geleceğin yahu bu. Yani kendi geleceğin için bir adım niye atmıyorsun? Niye daha çok çalışmıyorsun? Niye daha çok gayret etmiyorsun? Niye bu tembellik var? Niye bu eğlencedir, yatmaktır, tembelliktir, bahanelerin arkasında sığınmadır? Hocam şöyle ya canım hiç ders çalışmak istemiyor. Ya baban şunu diyebiliyor mu? Annen şunu diyebiliyor mu? Ya işte benim bugün işte çalış ya gitmeyeyim bugün yatayım ya yarın ya diyebiliyor mu? Diyemiyor değil mi? Belki de bir, bir sürü insanla uğraşıyor. Belki de e, yani inşaata gidip sırtında belki de çimento taşıyor. Çok ağır işlerle uğraşanlar vardır. Tabii ki her işe biz saygı duyuyoruz ama zor iş vardır, kolay iş vardır tabii ki. E, o yüzden buraya baktığımızda, gerçi kolay iş kısmına da çok böyle inanmıyorum. Her işin zorluğu vardır. Adam mesela doktordur ama çok zor işleri vardır mesela iş kısmında. Öğretmenlik kolay iş değil, zor iş. Polislik zor iş. Mimarlık kolay iş değil, zor iş. Kafa patlatıyorsun falan. Yani her işin bir zorluğu vardır. O yüzden herkesin bir emeği var burada. Herkes emek ediyor arkadaşlar. Herkes koşturuyor. Sen lütfen bakın, daha zamanınız var. Bir ay. Bir aydan daha fazla bir süreniz var. Bu sürede çok fazla çalışırsan, düzenli, aynı şekilde gayretli koşturursan birçok şeyi değiştirirsin. Şunu demiyoruz bakın. Yani konuşuyorum, aileleriniz de şunu istemiyor. Ya bu çocuk kazanamazsa ben ne bileyim. Bakın kazanamayabilirsiniz. Bizim şeyimizde hiçbir değişiklik olmayacaktır. Biz sizi Yine aynı şekilde kabul edeceğiz. Hiç sıkıntı yok. Bizim sizden istediğimiz şudur. Abi geleceğin için biraz daha gayretli ol ya. Yani şu tembellikleriniz, çalışmamazlıklarınız, boş vermişlikleriniz bizi üzüyor. Ne olursunuz abi. Yani şurada bir, ya bırak her şeyi ya. Bırak telefonu bırak. Bırak Allah'ını seversen şu oyunları. Yani bırak yani ya. Senden daha mı önemli? Yani annenin o gülüşünden daha mı değerli, daha mı değerli ya? Senin o sınavdan sonraki keyfinden, senin o mutluluğundan daha mı önemli, önemli Allah'ını seversen? Oyun kaçıyor mu ya? Bilgisayar kaçıyor mu? Telefon kaçıyor mu? <clears throat> Diziler kaçıyor mu? Oturup sosyal medyada aşağı yukarı kaydıracağına şurada oturup iki kelime bir şey öğrensen daha faydalı değil mi? Daha faydalı değil mi? O yüzden aklımızı başımıza alacağız. Benim derdim budur. Görüyorum abi, yani üzülenler çok fazla var ama belli etmek istemiyorlar. Tabii ki siz onların çocuğusunuz, evladısınız. Bunu sizlere yansıtmak istemiyorlar. Tabii ki çalışmak da zor. Oturup saatlerce dersin başında oturuyorsunuz, zor bir şey. Ama diyorum ya arkadaşlar, kolay hiçbir şey yok. Başarı mı istiyorsun? Bir yerlere gelmek mi istiyorsun? Çalışmak zorundasın. Emek etmek zorundasın. Bedava, biliyorsunuz değil mi bu sözü? Biliyorsunuz. Bedava peynir fare kapanında bulunur diye bir söz vardı, biliyorsunuz değil mi bunu? Biliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar yani böyle kolay olacak, ben şöyle yatarak şöyle yapacağım, böyle yapacağım falan da filan da hikayelerini unutun lütfen. Bu kısımda ayağa kalkmanız gerekiyor. Artık daha iyi, daha ciddiyetli, daha güzel çalışmanız gerekiyor. Yani şu annenizin, babanızın bir yüzünü güldürün yahu ya. Değil mi? Yani böyle yüzleri gülsün Allah'ınızı severseniz. Yani en azından sen ya hocam ben çok önemli değilim ya. Ya ben okusam da olur, okumasam da olur şeklinde düşünenler vardır bu şeyde, bu süreçte. Ama ben şunu diyorum. Lütfen arkadaşlar, ama lütfen bazı kişiler için bari bazı şeyleri değiştirin. Bakın o şeyleri değiştirdiğiniz sürece gerçekten de daha farklı olduğunu hissedeceksiniz. Daha güzel, daha iyi bir şekilde kendinizce mesela bakın Allah'ını severseniz ya, zengin insanların hayatına bakın. Yani başarılı olan insanların hayatına bakın. Hani diyorsunuz ya zengin olacağız, şöyle olacağız, böyle olacağız diyenler var ya yanınızda. O adam bütün ömrü boyunca yetecek kadar parası var. Ama sabahın erken saatlerinde kalkıyor. Bizim gibi sekizde, dokuzda, onda kalkmıyor. Hele hafta sonları onda, on birde kalkmıyor. Hafta sonu olsa bile fark etmez. Mesela bazılarına bakıyorum, bazılarını okuyorum. Adam çok zengin bak, çok parası var abi. Sabahın beşinde kalkar. Hangi inanca bağlı bilmiyorum, ibadetini yapar. Sporunu yapar. beşten sekize kadar şu üç durumu halleder. Bir de kitabını okur. Normal kitabını. Yani mesela söyleyeyim, kalktı, tamam mı? İbadetini yaptı. Ondan sonra ibadetiyle ilgili işte Kur'an olabilir. İşte ne bileyim hangi dine inancı varsa işte onunla ilgili ne okuyacaksa mesela okur. Ondan sonra normal roman kitabını okur. Ondan sonra sporunu yapar. Sonra güne başlar. Bak dört kısım.
Abi adam şunu amaçlamış zaten. Zengin olmak değil, başarılı olabilmek, çalışkan olabilmek, kendini bir üst seviye taşıyabilmek adına bu şekilde planlamalar yapmış. Ya benim uykum geliyor hocam, ben uyuyacağım. Ya kurban olayım biraz dayan ya. Şu nefsini biraz böyle bir nefsine bir hakim ol ya. Her şeyi yaptırma ona ya. Her istediğini yaptırma ya. Ya hocam bugün canım şöyle oldu böyle olduğunu yapacağım. Abi yapma ya. Kalkamıyorum hocam ya. Sıcacık yatağımdan kalkamıyorum. Ya kalk, zorla kendini, kurban olayım. Daha yaşın kaç senin? E sen böyle alışırsan ileride de bu şekilde olacaksın. Zorla bazı şeyleri değiştirmemiz gerekiyor. O yüzden bundan dolayı biraz moralim bu, biraz biraz canım sıkkın arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hakkınızı da helal edin. Biraz kızmış olabilirim. Fakat kızmadan da kulağınızı çekmeden de bazı şeyler olmuyor. Gerçekleri söylememiz gerekiyor. Gerçekler acıdır. Acı acı. O yüzden lütfen arkadaşlar bakın çok seviyoruz sizi. Bizim için çok değerlisiniz, çok önemlisiniz. Hiçbir zaman, şunu söylüyorum bak, hiçbir zaman ailenizde olsun, büyükleriniz olsun, öğretmenleriniz olsun, hiçbir zaman kötülüğünüzü istemeyiz. Hiçbir zaman sizin ya işte <laughs> oğlum şunu şuraya yönlendireyim de bir şey olsun demeyiz abi. Niye diyelim böyle bir şey? Deriz ki bak bu yoldan gidersen, bu şekilde davranırsan bir adım ilerlersin, bir yere varırsın diyoruz. Bunu söylüyoruz çünkü sana gelişim sağlayacak. Çünkü bunu yapanların, e, bunu yaparak bunlardan fayda sağlayanlar olduğu için söylüyoruz. Anlaşıyor muyuz arkadaşlar? Lütfen ne olursunuz bakın çok seviyoruz sizleri. Bizim için çok değerlisiniz. Ne olursa olsun. Bak ne olursa olsun hiçbir zaman gözümüzden hiçbir şekilde değeriniz azalmayacaktır. Daha da artacaktır. Biz çünkü sizleri seviyoruz. Ne olursanız olsun kabul edeceğiz sizleri ve bu şekilde devam edeceğiz. Ama lütfen sizler de azıcık olsun be. Canlanın be, kurban olayım be. Ne bileyim oturun bir kitap okuyun bari. Yani bir, bir şeyler öğrenin, bir şeyler yapın Allah'ınızı severseniz. Bu ne tembelliktir yani. Bakın yine söylüyorum. Evet, sözüm meclisten dışarı. Bak diğerleri çalışanlar, çok güzel çalışanlar var. Onlara buradan kalbim. Çalışmayanlara da kalp yolluyorum. Yani e, onlar da tabii ki inşallah kendilerine geleceklerdir. Belki bu sınavda olacaktır. Belki diğer sınavda olacaktır. Belli olmaz. E, biz ama erken, ne kadar çok erken yol alırsak, ne kadar çok erken fark edebilirsek bazı şeyleri o kadar iyi olacağını düşünüyorum. Biraz çok konuştum. Özür diliyorum. Vaktinizi aldım. Hakkınızı helal edin. Sizleri çok seviyoruz. Bizim için çok değerlisiniz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.